Herkese selamlar, sevgiler değerli dostlar, değerli arkadaşlar. Bugün yine yepyeni video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün güzel bir video ile karşınızdayım. Çünkü yeni bir tır oyunu çıktı. Tabii bu tır oyununun aynısının bir benzeri de birkaç sene öncesinde çıkmıştı zaten. Onun 2023 versiyonu olarak çıkmış piyasaya. Melih sağ olsun attı bana bir oyunu gösterdi. Ben de sizlere çekmek istedim. Çünkü bir önceki oyununu da zaten çekmiştim. Bazı videolar kanalımda mevcut. Bu da 2023 versiyon olarak piyasaya çıkmış bir oyun değerli dostlar. Hemen şöyle bir araçlara bakalım. Bir Ford Cargo var burada. En güzel yanı bu. Ford Cargo olduğu için bir onu alacağım. Bir onu süreceğim. Bakalım Ford Cargo nasıl. Evet, geçtik. Görmüş olduğunuz gibi Ford Cargo. Burada skin ayarlama yerleri falan var. Burada kendi skininizi falan ayarlayabilirsiniz. İşte burada harita seçme yeri var. Burada haritayı seçelim. Telefon biraz kasabilir. Oyun biraz hani öyle kasıyor. Bu şekilde yeni çıkmış bir oyun arkadaşlar. Ford Cargo bu şekilde biliyorsunuz. Araçların bu oyunda önceki videolarımı izlediyseniz önceki sürümünde de aynıydı. Araçların üzerinde dorse bulunmaz. Dorseyi biz gideriz kendimiz alırız ya da işte işe göre dorse verirler diyeyim. Daha doğru bir cümle olur. Bu şekilde yükü almış oluruz arkadaşlar. Bazı yük alma yerleri var. Haritada biraz da böyle köylük yollar, böyle değişik yollar, engebeli zor yollar mevcut. Bir önceki sürümüne nazaran aynı hemen hemen. Radarlar falan var yollarda. Size belli limitlerde ceza kesiyorlar. Şu anda sesleri falan da duyuyorsunuz arkadaşlar. Bu tırlarda olan sesleri zaten biliyorsanız hani böyle biraz kıyaslama yapabilirsiniz. Aracımızı çalıştırdık. Şöyle gidişine bir bakalım. Hemen bir yük alacağım ve arkadaşlar bir yüke gideceğiz ve yollara bir yüklere falan bir göz atacağız. Bakalım nasıl. Şöyle şuradan yük alma yeri var. Şöyle göstermiş olduğu yere doğru ilerleyelim ve yük seçimini yapalım arkadaşlar. Şu üsttekini alayım direkt, hiç sıkıntı yok. Bakalım nasıl bir yük geliyor. Böyle hemen dış kameraya geçelim ve görmüş olduğunuz gibi Ford Cargo'nun yükü şu anda bu. Direkt dorseyi yani direkt konteyner şeklinde bağlıyorlar. Yani sizin mevcut bir dorseniz yok. Direkt aldığınız her şeyi böyle yüküne göre şeyine göre işte koyuyorlar tırın üstüne ya da kamyonun üstüne, hangisi ise artık. Yolumuza başlayalım o zaman. Bu oyunun bir önceki sürümünün yapay zekası biraz sıkıntılıydı. Mevcutta olan sorun buydu aslında. Şimdi bir tur atalım bakalım bunda ne sorunlar var, ne sıkıntılar var, onu da görmüş oluruz. Bir basalım gaza bakalım.
Bas abi bas. Şu anlık iyi gidiyor. Şu cam açma olayı var. Ama hani animasyonlu değil. Yani bastığınız anda yarım, bastığınız anda tam. Bu şekilde. Keşke animasyonlu olsaydı daha güzel olurdu diye düşünüyorum. Bu özelliğin olduğu tabii ki oyunlar var arkadaşlar. Camların açılıp kapandığı. Ama onlar da animasyonlu oluyor ama bunda animasyon maalesef yok. Arayüz hemen hemen diğeriyle aynı değerli dostlar. Yani çok bir fark yok arasında. Şurada bir işaret var. Bu ne işe yarıyor la? Şu, heh. Lan! Lan lan nereye gidiyorsun? Lan nereye gidiyorsun? Lan oğlum, lan oğlum tırdan indik gitti la. Oğlum niye böyle bir şey oldu ki? Araç durmadan da içinden çıkabiliyor musunuz arkadaşlar? Lan mübarek GTA 5 ya. <laughs> Araç durmadan içinden atladık değil mi? Neyse şöyle binelim ya. Oğlum niye böyle bir şey yaptık ki biz şimdi? Ya işte. Fazla meraklı olmayacağına iyi değil. Her şeyi öyle kurcalarsan böyle uçarsın. Neyse ki adamın hani karakterin canı falan yok da böyle cam falan gitme olayı yok. Yoksa ölüp kalacağız burada. Ha, geri basalım bakalım gelsin. Hadi bakalım çıkıyoruz yola. Araba gitti, zor zapt ettik ya. Şu sağda da görmüş olduğunuz gibi dedim ben demin başta dedim yani böyle değişik engebeli zorlu yollar da var. O yollardan tabii ki biz bugün oraya gitmiyoruz. Biz bugün düz devam ediyoruz. Navigasyon nereye gösterirse oraya. Bunun bir önceki oyununda yani 2021 versiyonunda yanlış hatırlamıyorsam 2022 miydi 2021 miydi artık tam bilmiyorum onu ama yani işte bir önceki sürümünde o yollara çok girdim. Ha, sollamaya da çıkamıyoruz. Oğlum yine düğün konvoyuna denk geldik ya.
Abim damat oluyor, sırada bana geliyor.
Lan her oyunda mutlaka bir böyle bir konvoya rast geliyoruz ha. Abi benim bunları geçmem lazım ya. Bunlar devam etmiyor, ilerlemiyor bunlar ya. Bunların arkasında gidemem abi bu kadar saat. İşimiz gücümüz var la. Bas abi bas bas, şunları geçelim artık bas. Lan lan lan. Lan durdular. Hepsi birbirine girdi galiba. <laughs> Ha dediğim gibi bu oyunun yapay zekasında biraz sıkıntı zaten vardı. Önceki oyunlardan beri var yani bildiğimiz bir şey. Buradan devam edelim bakalım. Şu solda yükü bırakırız büyük ihtimalle. Genelde öyle oluyor. Ve bir oyun hakkındaki görüşlerinizi de bekliyorum.
Şöyle sola doğru. Ha, şuradan hemen, şuradan girelim. Burada yükü bırakacağız. Şöyle burada duralım. Tamam. Evet, şimdi aşağı inebiliriz artık. Görmüş olduğunuz gibi yükümüzü de bıraktık arkadaşlar. Oğlum bu adam niye böyle değişik koşuyor lan? Bir yürü bakayım. Oğlum bu kırıtıyor lan. Lan niye düzgün yürümüyorsun oğlum sen? Bak bak hareketlere bak, bak bak hareketlere bak, bak. Oğlum sen niye böyle yürüyorsun lan? Bak bak bak. Bak. Ulan Ford Cargo kullanan bir adama yakışıyor mu lan bu? Püh. Yürüyüşe bak. Nasıl bir insansın sen ya? Takım elbisesini de giymiş, gömleği, beyaz gömleği hazır üstünde. 10 numara giyinmiş ama biraz da yürüyüş düzelse. Neyse onu da yapacak bir şey yok artık. Yani karaktere de müdahale edemem. İşte bu şekilde arkadaşlar. Tabi dediğim gibi hani bu oyun bir öncekinin hemen hemen aynısı. Sadece hani biraz daha bir şeylerin, farklı araçların falan ya da yüklerin, bilmiyorum. Yüklerin hepsine bakmadım ama yüklerin biraz daha değişik olduğu, belki de yolların daha değişik olduğu bir sürümü arkadaşlar. Yani güncelleme gelmiş gibi bir şey de olabilir. Onu da bilmiyorum. Yani sizin görüşleriniz ne olur bu konuda? Birbiriyle çok farklı değil. Aynı. Yani en azından benim gördüğüm öyle arkadaşlar. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.